Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Down in Bermuda oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Belki de son bölüm olacak arkadaşlar. Çünkü son harita falan demişti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Direkt saniye dakika 1'de bir şey bulduk. Yine bu bizim lanet harita olacak, belli oldu. Bir bakalım sağdan soldan bir şeyler var mı etrafta? Yıldız bulacağız. Şunu bir alalım. Şunu bir açalım. Bir toplanan şeyler süre gidiyor. Oo, daha bir sürü şey var. Bunun haritasını bulursak belki işimize yarar. Aha, buradaki şeyi bulacağız. L. Şöyle ters L. Nokta şey de var. Ha, yok, bu tek L buraya giden şeydi. Şöyle yapalım. O L şuradan. Heh, şöyle çıktı. Su tamam. Su U. Şu işaret. Ama şu işareti bulmamız da lazım. Dur bir dakika. Bu neydi? Suydu. Su şuraya. Bir tanesini şuraya getirelim. Su şuraya. Su şuraya. Su şuraya. Güzel. Şunu ilk şuraya getireceğiz. Tamamdır. Su simge kolay. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Güzel. İlkini yaptık. İlk haritayı. Şurada şunu bu arada ver. Bize çeşitli haritaları göster bize. Onu bakırız.
Şunu da açalım. Kırmızı kırmızı kırmızı. Bir kere sonra bunu daha sonra çözeriz. Sonra bir al bakalım. Şunu da ver. Şunu da ver. Bulabildiğimiz tüm şeyi toplayalım. Peki ya şimdi haritayı ver bakalım. Bize şimdi şu haritaya bir gel. Yani şuradan bir bulacağız. Şimdi bu haritanın en altında bir şey var mı? Yok. Var. En altı neresi ki? Acaba neresi de söyleyecek? Bu üç tane şeyin altında. Üç noktanın altında. Aynen. Üç noktanın sağına gidelim. En sağda bir var. Bulduk. Şimdi şu simgede kaç tane var? Daha yarısı tamamlanmamış. Şimdi buradan yukarı çıkalım hafiften. Var. Yapraklı yonca var. Ver bakalım şunu. Devam edelim. Burada hiçbir yerde bir şey yok. Açtığımız sandığın solunda var. Şu mu? Değil. Ha, şu. Böyle bir bekle bakalım. Tren rayını takip ediyoruz. Tren raylarda var mı?
Biz şu an buradayız. Gidiyoruz. Buldum. Yukarıda var mı? Şunu da bulduk. Şimdi bu şeyin aşağısına gidersek burada yok. Aha şu da var. Bu bizim simgenin simgeyi bulmamız lazım. Ya şu simgenin ya gidip de en geride dönmezsin ya. İki tane şey var solunda. Buldum. Bitti mi artık? Kaldı 3-4 tane diyor. Aha. Teleportun bir tane teleport oldu şurada. Teleport nerede? Dur, anlarız. Simgenin şu arada. Bitti mi? Kaldı 3 tane diyor. Aha, en solda var. Bizim olduğumuz yerin neresinde? Kristallerin arasında. Aynen şurada bir şey gördüm sanki. Onu da aldık. Gidebilir. Başka? Aha. İki tane nokta vardı. Şurada kristal var. Mavi kristalli arasında. Artık bitmiştir. İki tane daha var diyor. Oha. Aha buldum. Rayın solunda. Bitmiş rayın. Şu mu? Kristaller var.
Şuradan ben bir anlarım. Bunun başladığı yerin sol tarafında bak şunu bulmuş olduk. Bingo. O bölgede var mı başka? Herhalde bitti ya. Başka o şeyde gördük herhalde. Bakalım. Kaç tane daha var diyor. Bir tane daha kaldı diyor. Bir tane. Şimdi o bir tane bulmak da zor olacak. Acaba nerede o bir tane ya? Geldi arada bu. Benim gözümden kaçmıyor. Değil mi? Şunu da bir alalım. Fotoğraf sonuçta. Lazım eder. Bitmeyen hikayenin artık da sonunda yaklaştık. Pardon. Şimdi biz nasıl bulacağız o yeri? En geri doğru bir çıkayım. Olabildiğince geride. Ben mi görmüyorum arkadaşlar? Aha. Buldum. Şimdi biz neredeyiz? Bu çok beynim dönüyor. Şunu görmemişim. Ve arkadaşlar ilk yıldızımızı alalım.
Ne oldu şimdi? Oldu bir şey. Aha. Oldu. Evet, şunu da yapacağız. Tamamdır. Şunu da yaptık mı? Ha, biz bu karakteri ileriye doğru götüreceğiz. Nasıl ya? Bu. Dur. Aha, yaptık. Şimdi yine bir yaratık gelmeseydi şaşardım. Bizim adı nerede? Gelsin bakalım bizim şu tarafa doğru. Yine şu lanet yer. Şöyle mi gitmem gerekiyor? Aha. Bir ışık yandı. Bir ışık, iki ışığı da yakacağız. Bir ışık şurada. Bir tanesi de şurada. Gel bakalım. Bingo. Bayağı arkadaşlar bu macera çok karışık ya. Çoğunu yardım alarak yapıyorum. Buradan değil. Buradan şuraya geçiş yok mu?
Kardeşim şöyle bir gelsene. Hı. Şükür geldin. Şimdiki buradaki görevi nasıl yapacağız? Ben deniyordum. Ama şöyle bir yapalım. Şöyle gelsin. Şöyle. Ha. Şimdi böyle geldik. Şöyle girdik. Şöyle geldik. Şöyle geldik. Şöyle. Başka türlü olmuş. Şöyle. Tamamdır. Gidiyor. Şöyle. Allah Allah. Biz de bir yerde bir hata yapıyoruz. Şöyle çıktık. Şöyle geldik. Şuradan döndük. Şöyle. Şuradan. Şöyle. Şöyle. Ah, oldu. Güzel. Artık bitiyor mu? Bizim ödül kardeşle giriyoruz. Bu kapıyı da açtığımız için zaten sıkıntı olmaz. Geçiş yapacağız.
Beni kim uyandırdı? Aha, kaplumbağa kardeş. Ben Milton. Vak vak. Ve bu da vak vak. Etraftaki sıradan yaratıklara benzemiyorsun. Evime, aileme dönmeye çalışıyorum. Dur tahmin edeyim. Yüce Sherman'ın yardımına ihtiyacın var değil mi? Sherman, bir saniye. Herman'ı tanıyor musun? Galiba ama soru sen Herman'ı nereden tanıyorsun? Hapsolduğum bir tapınaktan kaçmasına yardım ettim. Aa, sen o Milton'sın. Neden daha önce söylemedin? Kardeşim Herman başını sürekli belaya sokuyor. Bu anahtarlar, kaplumbağalar onlarla yardım yapan iyiliği asla unutmaz. Bu anahtar Bermuda'dan kurtulma yolundaki son test olan kuralı aktive eder. Ver bakalım. Bermuda'dan kurtul. Bakalım. Şöyle. Hah, öyle oldu. Güzel. İlk işi yaptık. Bakın şu şöyle. Tamamdır. Bence oldu ama bir yerde kopukluk mu var? Ha, şurada. Hah, oldu. Bunu da yaptık. Şunu nasıl yapacağız? Şöyle olsa tüh.
Ah şöyle. Ah tamamdır. Şunu anladım. Ya da belki şöyle. Aynen. Bunu da yaptık. Bir tane mi kaldı? Şu kaldı. Hı, oldu. Bir tane daha mı var? 4 tane oldu. Bir tane daha kule var demek. Sen biliyorsun. Hah, sen kaldın. Ah dur şöyle değil. Aha oldu. Yanlışlıkla doğru yaptık ya. Bitti mi artık oyun? E hadi ne bekliyorsun? Sağ ol Sherman. Herman'a benden selam söyle. Hop bizim ödül atladı. Hikaye bitti galiba. Veya oyun. Ama biz gene oraya ışınlandık. Ve biz de eve döndük.
Çoğu anahtarı bulamadık arkadaşlar. Ama olsun, en azından oyunu bitirmek de bir başarıdır bence. Bir de çok zor bulmaca oyunu oynamam. Size söyleyeyim. Down in Bermuda burada biter mi? Bitti o zaman. Ve tıklayınca bir şey olmadığına göre oyun bitti iyice arkadaşlar. Ha, bunu galiba biz bulmadığımız için toplanmadı diye tahmin ediyorum. O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serimizin de son bölümü de olmuş oldu. Son kez beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda da yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Çok karışık ve zorlu ve güzel bir oyundu bence. Oyunları puanlama serimizde de uzun uzun konuşacağız. Yeni bölümlerde, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.